İstanbul'da çünkü getirildi de. Şimdi bir santrfor transferi yapıldı. Evet. Talisca elde mevcut. En-Nesyri elde mevcut. Biz mevcut isimler üzerinden konuşalım. 10 numara bölgesi için Asensio da gelirse nasıl değerlendirilir?
Şimdi burada en büyük sıkıntı Mourinho yaşayacak. Çünkü Mourinho kadroyu çok geniş kadro istemiyor. Çünkü geçtiğimiz sezonda neler yaşadığını hepimiz beraber biliyoruz. 3 takım çıkacak kadroyu her hafta istikrarsız kadrolarla sahaya çıkıp başarısız oldu yani o anlamda. Ama şimdi Talisca'nın mutlak surette koşan bir orta saha olması gerekiyor. Durarak top oynadığı sürece yani Fenerbahçe çok faydalı olmaz. Tamam goller attı ama pozisyon Türkiye'de bunlar hepsi geçerli. Avrupa'ya çıktığın zaman bunlar geçerli olmuyor. O anlamda yeni transfer aynı mevkide beraber oynayacak pozisyonda olamayacak. O zaman kim iyiyse onu oynatmak zorunda kalacak. Talisca da büyük maliyetlerle kulübe kazandırıldı. Bunu düşünecek olan hoca. Yani hoca aynı bölgeye iki tane iyi oyuncu, birisi durarak oynuyor, öteki yani daha ondan tempolu, daha iyi oyuncu diye düşünüyorum. Ha, Talisca'nın ayakları çok iyi, evet doğru. Ama Talisca, ben izlediğim Talisca, Beşiktaş'taki izlediğim Talisca'nın yarısını görmedim Fenerbahçe'de. Oynamadı yani. O anla attığı gollere rağmen.
Attığı gollere rağmen diyorsunuz.
Çünkü o yani yetenekleri var, vermedi istenileni. Mevcut şu andaki yaptığı işler tabii ki güzel şeyler ama ondan beklenen bu değil, daha fazlasıydı. Bir de
Arabistan'dan geldi hocam. Tabii bir de kısa hazırda değildi, o tartışmalar vardı.
işte hazır değildi büyük ihtimalle.
Şimdi yeni bir kamp dönemi geçirecek.
Arabistan'dan geldiğinden ziyade kariyer 6 sezondur Çin Arabistan zaten yani
Tabii.
İşte
ve artık artı 30 yaşında. Yani o tarz isimlerde daha çok hissedilir o yaş.
ama şu anda
Yani ilk oynadığı maçlarda fiziksel olarak yorgunluğunu biz net televizyon başından da gözlemleyebiliyorduk. Onu bize hissettiriyordu.
ben o yorgunluk demeyeyim ona, fiziksel yeterliği yok, güçsüz.
Güçsüzlük mü?
Çünkü yani yetenekleri olan üst düzey bir oyuncu 30 yaşında da bir futbolcu 25 ile 32 yaş arası en iyi zamanıdır. Yani futbolcunun en iyi zamanı 25 ile 32 arasındadır. Şimdi 30 yaşına gelmiş bir Talisca'nın yani her şeyi yapması lazım. Ama bir tembellik gördüm yani, koşmuyor, top ayağına gelince oynuyor. Bir de takım içinde bir birliktelik sağlayamadılar.
Evet.
Mesela o örnek bir futbolcu olmalıydı. Takım içinde arkadaşlığı sağlamalıydı. Takım içinde arkadaşlık yok, hiçbir şey yok yani, sevgi yok. Şimdi mesela Mourinho ne diyor? İşte öyle göründü zaten, saha içinde de yansıdı, bu kavga çıktı saha içinde.
Öyle mi gözlemlediniz dışarıdan? Tadic'le aralarında.
Yani şimdi Mourinho ne diyor? Ben diyor şimdi kampta diyor mangal partileri yapacağım diyor.
Biz bunu burada devamlı konuştuk. Takım birliklerini sağlamak için Mourinho'nun bir kere egolarını bırakıp futbolcularla iyi temas kurması lazım. Göz temasına bile oyundan çıkarken veya oyuna girerken göz teması bile yapmıyor futbolcularla. Yani o şey, yakınlık yok. Şimdi bunları Portekiz'de bunları düzelteceğim, bunları yapacağım diyor. Ama şimdi geldiğimiz noktada aynı mevkiye iki tane oyuncu aldığın zaman gene problem yaşayacaksın. Büyük paralar veriyorsun çünkü alıyorsun. Ya ikisini de oynatacaksın ya birini oynatacaksın. Hangisi yani Fenerbahçe için geçerli olacak? İkisi de iyi oyuncu ama Talisca'nın fiziksel olarak yeterli üst seviyeye çıkarması lazım. Üst seviyeye çıkarmadığı zaman hoca olarak ben olsam oynatmam yani.
Evet. Yani kenarda oturturum, maliyetine bakmaksızın diyorsun.
Bakmam kesinlikle.
Hocam ayrıntı yakalıyor işte, kenarda Mourinho enerji vermiyor. Mesela bak yani bu çok ayrıntıdır Koray. Yani gol atan oyuncu hocaya sarılabilir. Onlar yani çok benim için çok net hani hocayla arası iyi vesaire demem ama mesela Kadıköy'deki bir bu sezonun ilk yarısındaki lig maçını kastediyorum. Galatasaray'ın 3-1 kazandı. Ki o zaman genel kanı Galatasaray Young Boys'a elenmiş, Beşiktaş'tan fark yemiş. Sezon Fenerbahçe Mourinho rüzgarıyla sezonun favorisi konumunda Galatasaray her şeyi o gün o sahada değiştirdi 3-1 kazanarak.
Evet.
Maçın 0-0'lık ya da 1-0'lık sekansında Barış Alper Fred'le bir mücadeleye girip ya da Oosterwolde karşısındaki oyuncuyu itti. Ama nizam bir itmeydi. Hakem faulü vermedi. Orada Okan Hoca alkışlarıyla Barış'ı çok motive etti. Yani o şeyi görebiliyorsunuz oyuncu hoca arasında.
Evet.
Mourinho zaten her anlamda bu sezon maç sonu açıklamaları olsun, oyuncularıyla birebir ilişkisi olsun. Bu anlamda çok aynı frekansta hareket etmedi. Bir tek işte başlangıçta bir ön eleme maçı vardı. Sanırım Ferdi'nin golünde İrfan Can'la güzel bir sevinci oldu ama o İrfan Can'ı sezon boyunca kullanmadı baktığımızda. İrfan Can bu kadar da 12. oyuncu olsa yine anlarım. 16. 17. oyuncu konumuna düştü. Bazen bazı maçlarda 5 oyuncu değişikliğinde İrfan Can hiç oyuna girmedi.
Evet.
Talisca'ya döneceksek de Koray, ben aslında şu yorumu şu an aklıma geldi. Şöyle özetleyeyim. Şimdi 2016-2018 arasında Beşiktaş'ta oynadı. Ben hep şunu hatırlarım. Sol ayak içiyle plasesi bile sertti. Yani çok olağanüstü şutlar çıkartıyordu ama şimdi o dönemki futbol 2016'nın 2025 yani bir de 10 sene geçti diyelim. Futbol ne diyoruz artık hep? Teknikten fiziğe evrildi. İşte dünyada 10 numara kalmadı. O zamanlar Sneijder vardı
Evet.
Evet.
baktığımızda, artık yok. Fenerbahçe'deki maçlarını hatırlıyorum hocam. Hep şut çekiyor artık. O da biraz tarz olarak bence. Takım arkadaşları çok bir çekersin, iki üçte artık sana biraz negatif enerji çekersin üstüne ki işte sezon içinde o Tadic'le saha içinde yaşadığı biraz da öyleydi.
Tepki vermeye.
O yüzden eğer işin kağıt üzerindeyse Asensio mu Talisca mı? Ben Asensio derim ama tabii Asensio'nun solak bir oyuncu. Sağ açık olarak da oynama durumu var.
Değerlendirilebilir diyorsun.
Tabii ama o bölgede İrfan Can'ı artık bu sezon oynatır diye tahmin ediyorum Mourinho.
Ama Mourinho'nun yani kesinlikle şunu söyleyeceğim.
Bir kere futbolcuyla bu mesela İrfan Kahveci ile Oğuz Aydın'la İsmail Yüksek'le bir kere takım birlikteliğini sağlayacak arkadaşlığı bir araya getirmesi lazım hocanın. Ki bunu hoca başarması lazım. Futbolda budur yani. Biz de yıllarca oynadık, hocalık da yapıyoruz. Bir takımı bir araya getirmek için hocanın burada ön ayak olması lazım. Şimdi oyuna girerken çıkarken oyuncuları görüyoruz değil mi hep beraber? Yani hocayla temas kurmuyorlar. Hocayla göz göze gelip bir sarılma pozisyonu yok.
Hocam ben hep şunu söylüyorum. Yabancı serbest olsun. Kendi adıma konuşayım. Yani bir takımın spor direktörü olsam, yabancı serbest olsun. Ben planlamamı ilk 11'de 11 yabancıya göre yapmam. Bence muhakkak sizin takımınızda 2-3 yerli olmalı her zaman. 11 yabancının serbest olduğu dönemde de Galatasaray Serdar Aziz oynuyordu. Tolga Ciğerci yine Tudor'la çok iyi performans veriyordu. Bir şekilde yerli oyunculardan Fatih Hoca da yerleniyordu. Şimdi Okan Hoca'ya şöyle geleceğim. Galatasaray Koray beraberdik Türkiye Kupası'nda. Fenerbahçe'yi mağlup ettiği maçta ilk 11'de 6 yerli oyuncu vardı. Hani bu biraz hani popülizm yapmak değil ama hani Türk oyuncuların ağırlığı da önemli.
Evet.
Çok.
Yani o takımdaşlık yabancı oyuncuları da yukarı çeker. İşte Mertens'in Kaan Ayhan'la olan ilişkisini gördük röportajlarda vesaire. Oynayan oyuncu yani yerli oyuncu kazanmak gerek. Çünkü küstürmenizin faydası olmuyor size uzun vadede işte.
Aynı fikirdeyim.
İsmail Yüksek ve İrfan Can Kahveci bu tanıma bence birebir uyuyor.
Seyrettiğiniz maçlarda Fenerbahçe'nin Oğuz Aydın'ın, İsmail Yüksek'in surat ifadesini, İrfan Can Kahveci'nin surat ifadesini görüyorduk değil mi hep beraber? Hocaya karşı yani yedek kulübesinde girerken veya çıkarken, oyundan çıkarken hiç yüzünde bir gülümseme bir şey olmadı. Mehmet'in söylediğine %100 katılıyorum. Türk oyuncu sahada olursa o takım arkadaşlığı, takım birlikteliği daha fazla kazanılır. Futbolcu arkadaşlarıyla bizim Türk insanı çok duygusal. Yani futbolcuyla iletişim, gol attıktan sonra inanılmaz bir sevgi gösterisi var. Galatasaray yedek kulübesine kadar herkes birbiriyle sarmaş dolaş oluyor. Bunu sağlayacak olan da gerçekten Türk futbolcusu birbirine entegre olmuş güzel bir arkadaşlık yaşanmış durumunda. Fenerbahçe bunu veremedi. Beşiktaş'ta bu oluyor, bu arkadaşlık oluyor. Beşiktaş'ta da hani bu 2 senedir, 3 senedir biraz aksaklıklar oldu ama baktığında Galatasaray bunu çok iyi yaptı. Şimdi Fenerbahçe, Talisca yarın öbür gün o problem çıkmaya başladığı zaman ne olacak? Talisca'yla yeni gelecek olan transferdeki oyuncunun. O zaman kim onu engelleyecek? Onu da düzeltecek olan gene hocadır. Eğer hoca bunu yapamazsa o zaman gene başarılı olamaz yani. Takım içindeki arkadaşlığı sağlayamazsa.
Doğru. Fenerbahçe'nin zaten başarılı olduğu dönemlerde de yine Emre Belözoğlu, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Volkan Demirel.
Arka koltuk hep o muhabbet yapılırdı. Yerli oyuncuları iyiydi Fenerbahçe.
Değil mi?
Egemen vardı.
Yerli oyuncu.
Son şampiyonlukta Egemen de iyi stoperde.
Tabii. Yani Türk futbol bu duygusal romantizm işte sosyal medyada bazen taraftarlar kızıyor, öyle bir şey kalmadı artık, profesyonellik var diyor ama ne yazık ki bizde tam anlamıyla o geçiş olmadığı için Türk futbolcu grubunun olması bu tabii ki takımın karışmasına sebebiyet verecek şekilde dediğim dedikçe aldığım düdük gibi hareket etmesi değil.
Yok. Yok yok. Bizde o geçiş olmadı. Yok. Yok. O değil tabii.
Ama camianın ne olduğunu hissettirmek adına orada güçlü bir Türk ekibinin de olması gerekiyor. En azından ilk 11'de oynayabilecek seviyede tabii.
Bir gerçek var. Şunu da göz ardı edemeyiz. Futbol niçin oynanıyor? Para kazanıyor. Gelen herkes futbol, transfer edilmiş futbolcu. Şimdi maça çıkıyorsun, maç primin var. İşte oynadığın maç başı paran var, maaşın var. Şimdi herkes burada doğru işi yapmak için sahada neler yapılması gerektiğini biliyor. Artık kimse cahil değil. Şimdi duygusallık, nerede duygusallık? Takım arkadaşlığı, takım birlikteliğini sağlarsan maç kazanırsın diye konuşuyoruz hep beraber. Sahada onlar da bunu biliyorlar böyle olduğunu. Takımda huzursuzluk olduğu zaman başarılı olmuyor. O zaman eğer hedefe oynayacak takımlar böyle yarışma içinde olduğu zaman bunlar artı da para olduğu için de hem sevgi hem de arkadaşlık olacak. Şimdi herkes birbirini sevmek zorunda değil takım içinde. Ama sahaya çıktığı zaman herkes birbirini sevecek. Ben bir hoca olarak bunu söylerim mesela futbolcuma toplandığı zaman işte arkadaşlar.
Evet.